Merhaba, Ankanın Sırrı kanalımızda bu meditasyonda anka kuşunun ruhunda şifa yanımızı aktifleştireceğiz. Kulaklıkla dinlemenizi tavsiye ederim. Şimdi rahat edebileceğin bir yere geç. Sırtını yasla, omuzlarını bırak ve gözlerini kapat. Derin bir nefes al. Yavaşça ver. Tekrar derin bir nefes al ve bırak. Son kez nefesini yavaşça içeri al ve bırakırken bütün bedenini gevşet. Şimdi burada, bu anda bedeninde başka hiçbir şey yapmana gerek yok. Sadece nefes, sadece varlık, sadece sen. Göğsünün tam ortasında, kalbinin derin odasında yumuşak bir sıcaklık belirmeye başlıyor. Bu sıcaklık, içinden yükselen saf bir şifa kıvılcımı. Bu kıvılcım büyüyor ve kalbinde yeşil bir ışığa dönüşüyor. Bir zümrüt gibi, taze, doğal, şifa dolu. Kalbinin içinde bu yeşil ışık genişliyor. Gittikçe daha parlak, daha sıcak, daha huzurlu bir hale geliyor. Ve sen bu ışığın tam ortasında sanki yeni doğmuş bir varlık gibi korunmuş ve sarılmış hissediyorsun. Şimdi bu yeşil ışık kalbinden beynine doğru yükseliyor. Sessiz bir nehir gibi, yumuşak bir rüzgar gibi. Işık zihnine ulaşıyor. Beyninin her kıvrımını, her noktası ışıkla doluyor. Sanki beyninin içinde binlerce küçük yıldız parlıyor. Bu yıldızlar şimdi tüm bedene bir sinyal gönderiyor. Nur ışığı, saf şifa, derin huzur.
Bu ışık omuzlarına doğru akıyor. Omuzlarının ağırlığı çözülüyor. Kaslar gevşiyor. Boynun rahatlıyor. Işık kollarına doğru süzülüyor. Dirseklerinden bileklerine, parmaklarının ucuna kadar ve bütün hücrelerin şifayla doluyor. Şimdi ışık gövdene doğru yayılıyor. Göğsün, sırtın, mideni saran bütün kaslar, hepsi tek tek çözülüyor. Hepsi rahatlıyor. Hepsi iyileşmeye başlıyor. Bu ışık şimdi bacaklarına doğru akıyor. Dizlerden aşağıya, ayak bileklerine ve ayak parmaklarının en ucuna kadar. Her zerren şifalanıyor. Ve şimdi içindeki ışık tüm bedenini sarmışken ruhunun derin bir yerinde bir hareket başlıyor. Sanki içinde çok eski bir hatıra uyanıyor. Sanki ruhun kadim bir formu hatırlıyor. Bu form anka. Yeşil bir anka. Şifa kuşu. Dirilişin, yenilenmenin formu. Ruhun şimdi bu formu çağırıyor. Işıktan kanatlar beliriyor. Göğsünde derin bir güç yükseliyor. Ve artık bedenin değil, ruhun ankanın formuna dönüşüyor. Kanatların açılıyor. Heybetli, sonsuz bir güç taşıyan ışık kanatlar. Onları hissediyorsun. Sanki yıllardır seninmiş gibi. Sanki hep bu kanatlarla var olmuşsun gibi. Şimdi yavaşça yükselmeye başlıyorsun. Işıktan kanatların hafifçe çırpılıyor. Ve sen yükseliyorsun. Odanın üstüne, bulutların üzerine, gökyüzünün sonsuzluğuna. Şimdi çok yüksektesin. Derin bir özgürlük hissi, derin bir güç, derin bir varoluş. Yeşil anka olarak uçuyorken kanatlarından yeşil şifa ışığı akıyor. Her kanat çırpışında dünya daha aydınlık oluyor. Şimdi seni ilk şifa noktasına götürüyorum. Bulutların üzerinde süzülerek nazik bir dönüşte Mekke'nin nurla parlayan topraklarına doğru iniyorsun.
Aşağıda Kabe'nin çevresini saran ışığı görüyorsun. Sanki yeryüzüne inmiş dev bir nur sütunu gibi göğe doğru yükseliyor. Yeşil anka olarak yavaşça bu nuru çevreleyen alana süzülüyorsun. Ayaklarının altında sıcak, altın renkli bir enerji var. Ve o anda Kabe'nin köşesinden çıkan bir nur doğrudan sana doğru uzanıyor. Yumuşak ama çok güçlü, sonsuz bir şifa gibi. Bu nur kalbine dokunuyor. Kalbinden tüm bedenine yayılıyor. Göğsündeki sıkışma çözülüyor. Ruhun hafifliyor. O nur bütün hücrelerine şifalan diye fısıldıyor. Ve sen bu kutsal ışığın içinde hem korunduğunu, hem arındığını, hem de tamamlandığını hissediyorsun. Şimdi kanatlarını açıyorsun ve Mekke'nin nurundan aldığın güçle yukarı doğru yükseliyor. Bir anda Tibet'in sessiz yüksek dağlarına ulaşıyorsun. Dağların arasından gelen rüzgar çok eski bir bilgi taşıyor. Her şey içinde başlar, her şey yine içinde biter. Yüzyıllardır burada söylenen mantralar hava moleküllerine bile işlemiş. Sessizliği bile titreştiriyor. Sen o titreşimin içinden geçerken yeşil ışığın Tibet'in bilgeliğiyle birleşiyor. Ve bir anda dağların tam ortasından yumuşak, altın yeşil bir şifa ışığı kalbine doğru akıyor. Bu ışık zihnindeki tüm düğümleri çözüyor. Derin endişeleri eritiyor. Beynine sakin bir berraklık veriyor. Bu ışığın kalbinde genişlediğini hisset. Sırtına yayıldığını hisset. Beynine yükseldiğini hisset ve tüm bedenine aktığını hisset. Şimdi tekrar kanat çırpıyorsun ve bedenin hafifliyor. Uçarak Kapadokya'nın büyülü vadilerine ulaşıyorsun. Aşağıda toprak kızıl, gökyüzü açık. Hava kuru ve sıcak. Binlerce yıllık enerjiyi taşıyor. Peri bacalarının arasında süzülürken sanki zaman duruyor. Geçmiş, gelecek, hepsi aynı anda var. Kapadokya'nın toprağından yukarı doğru yükselen bir güç var. Dayanıklılık, köklenme, güven.
Bu güç bacaklarından yukarı doğru akıyor. Omurgana işliyor, kök çakranı besliyor, bedenine sağlamlık getiriyor. Bu toprak enerjisi yeşil ışığınla birleşiyor ve seni bütünüyle dengeliyor. Ve şimdi kanatlarını açıyorsun. Derin bir nefes alıyorsun ve bir anda ışık bedenin yukarı doğru hızla yükseliyor. Gökyüzü açılıyor. Bulutlar çekiliyor. Bir kapı beliriyor. Altın beyaz bir ışık kapısı. Şambala. Burası bir ülke değil, bir şehir değil, bir boyut. Saf bilgelik, saf şifa, saf ışık. Kapıdan içeri girdiğin an bütün bedeninde bir karıncalanma başlıyor. Ayak parmaklarından başına kadar yayılan ince ince bir titreşim, sanki cennetin dokunduğu bir alan, sanki meleklerin nefesi, sanki ruhunun gerçek evi, sanki bedeninin ilk var olduğu yer. Etrafında dev kristal yapılar var. Kristallerin içinden yumuşak bir ışık akıyor. Bunlar evrenin en eski şifa frekansları ve tüm bedenini sarıyor. Her zerren bununla şifalanıyor. Bu kristaller seninle aynı anda titreşmeye başlıyor. İçindeki tüm blokajlar çözülüyor. Bedenin, ruhun, zihnin tek bir mükemmel ışıkta birleşiyor. Burada hiçbir acı yok. Hiçbir korku yok. Hiçbir eksiklik yok. Sadece saf tamamlanmışlık. Ve sen, yeşil anka halinde bu gökyüzü krallığının ortasında tam bir şifa anı yaşıyorsun. Kalbin yeniden doğuyor. Zihnin berraklaşıyor. Ruhun güçleniyor. Ve bu güç tüm bedenine yayılıyor. Şimdi anka formun yavaşça hafifliyor. Kanatların kapanıyor. Işık bedenin küçülüyor ve yumuşakça kendi bedenine dönüyorsun. Bedenine dönerken şifa enerjisi seninle geliyor. Çekirdek bir güç gibi tam kalbinin ortasına yerleşiyor. Bu ışık gün boyunca seninle olacak. Güç verecek, huzur verecek, şifa verecek. Şimdi derin bir nefes al, yavaşça ver. Tekrar bir nefes daha al ve ver.
Hazır hissettiğinde yavaşça gözlerini açabilirsin. Ama şunu bil, içindeki yeşil anka her an seninle.